Şimdi size bir soru. Modern sosyal bilimlerin temelini atan kişinin bu alanın resmi olarak kurulmasından yüzyıllar önce, ta 14. yüzyılda yaşamış biri olduğunu söylesem ne dersiniz? Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama gerçek. İşte bugün tarihin akışını değiştiren, o gizli yasaları keşfeden muazzam bir zekayı, İbn Haldun'u mercek altına alıyoruz. Evet, soru bu kadar net aslında. Sosyolojinin kurucusu denince aklımıza hemen kimler geliyor? Genelde 19. yüzyıl Avrupa'sındaki isimler değil mi? Ama ya size bu bilimin temellerinin çok daha önce, tam 500 yıl önce atıldığını söylersem ne dersiniz? İşte bu sorunun cevabı bizi doğrudan İbn Haldun'un kapısına getiriyor.
Peki, İbn Haldun'u bu kadar özel kılan neydi? Bugünkü yolculuğumuzda önce onu rahatsız eden temel bir soruna, yani tarihle ilgili soruna bakacağız. Sonra inanılmaz çalkantılı hayatının teorilerini nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Oradan Umran adını verdiği yepyeni bir bilime ve tabii ki meşhur asabiyet kavramına dalacağız. En sonunda da bize bıraktığı o devasa mirası konuşacağız. Hadi başlayalım.
İlk durağımız tarihle ilgili sorun, yani hakikat nasıl yazılır? Şöyle bir düşünün, İbn Haldun'un zamanında tarih neydi? Genellikle kazananların, yani hükümdarların kaleminden çıkan bolca övgü ve abartıyla süslenmiş hikayeler. E peki bu kadar anlatı yığınının içinde gerçeği, hakikati nasıl bulacaksınız? İşte İbn Haldun'un kafasını kurcalayan ve onu yola çıkaran ilk ve en temel soru buydu. İşte İbn Haldun'un getirdiği devrim tam da burada başlıyor. Bakın, geleneksel tarihçilik ne yapıyordu? Olanı olduğu gibi eleştirmeden aktarıyordu. Buna nakil diyorlar. Yani bolca tarafkirlik, abartı, hatta dal kavukluk. Olayların altındaki neden pek de umurlarında değildi. Ama İbn Haldun bambaşka bir şey yaptı. O, önüne gelen her bilgiyi sorguladı, bir dedektif gibi kaynakların peşine düştü. Ve en önemlisi, anlatılanları akıl ve toplumun kendi gerçeklikleriyle, yani kanunlarıyla test etti. Onun derdi, tarihin görünen yüzünün ardındaki iç anlamı, yani o gizli motoru bulmaktı. Peki bu inanılmaz eleştirel bakış açısı nereden geldi? İşte şimdi işin en ilginç kısımlarından birine geliyoruz. Çalkantılı hayatı. İbn Haldun'un teorileri tozlu kütüphane raflarında değil, hayatın tam ortasında, adeta bir ateş potasında dövüldü. Saray entrikaları, savaşlar, sürgünler. Onun hayatı teorilerinin canlı laboratuvarıydı adeta.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Bu sadece kuru bir biyografi değil, onun düşünce dünyasını şekillendiren olaylar zinciri. Bakın, 1348'de Kara Veba bütün ailesini ve hocalarını alıp götürüyor. Bu ona toplumların aslında ne kadar kırılgan olduğunu ilk elden gösteriyor. Sonraki 20 yıl, aman Allah'ım. Devlet adamı, diplomat, danışman. Kuzey Afrika ve Endülüs'te gitmediği saray, görmediği entrika kalmıyor. Hapse giriyor, sürgüne gönderiliyor. İktidarın zirvesini de görüyor, dibini de. Ve sonra 1375'te her şeyden elini eteğini çekip bir kaleye kapanıyor ve o başyapıtı, Mukaddime'yi yazıyor. Hayatının son yıllarını da Kahire'de büyük bir alim olarak geçiriyor, hatta Fatih Timur'la bile pazarlık masasına oturuyor. Yani anlayacağınız her bir tecrübe onun analizinin bir parçası oldu.
Bu söz aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Yani adam hem devletin zirvesinde, hem zindanın dibinde, hem alimlerin meclisinde, hem de göçebelerin çadırında yaşamış. Düşünsenize, hiçbir kitap, hiçbir kütüphane size bu kadar geniş bir perspektif sunabilir mi? Mümkün değil. Onun bilgisi kitaptan değil, doğrudan hayattan geliyordu. İşte bu yüzden yazdıkları bu kadar derin, bu kadar özgün ve sarsıcıydı.
Peki, bu kadar yoğun, bu kadar eşsiz bir hayat tecrübesi onu nereye götürdü? Sadece daha iyi bir tarihçi olmaya mı? Hayır, çok daha ötesine. Onu kelimenin tam anlamıyla yepyeni bir bilim dalı kurmaya götürdü. Karşınızda Umran ilmi, yani insan medeniyeti bilimi. İlmi Umran. Kulağa biraz yabancı gelebilir ama aslında yaptığı şey modern sosyolojinin ilk taslağını oluşturmaktı. Ne demek bu? İbn Haldun diyor ki, toplum incelenebilir bir şeydir. Onun da kendine has kuralları, dinamikleri var. Göçebelikten yerleşik hayata geçiş, dayanışma ruhu, devletlerin nasıl kurulup nasıl yıkıldığı, bütün bunlar rastgele olaylar değil. İbn Haldun toplumları adeta canlı bir organizma gibi ele alıyor. Nasıl ki bir doktor insan vücudunun işleyişini anlamaya çalışır, o da medeniyetlerin doğuşu, büyümesi ve çöküşünün ardındaki evrensel yasaları bulmaya çalıştı. Onun için tarih asla tesadüflerden ibaret değildi.
İbn Haldun'un dehasını ve kendine olan güvenini en net gördüğümüz yerlerden biri de tam olarak burası. Başyapıtı olan Mukaddime'nin daha ilk sayfalarında okura diyor ki, ben daha önce kimsenin ayak basmadığı yepyeni bir bilim kurdum. Düşünebiliyor musunuz bu özgüveni? Bu adeta entelektüel bir devrim ilanı. O kendisinin sadece bir tarihçi değil, yepyeni bir kıta keşfeden bir kaşif olduğunun sonuna kadar farkındaydı.
İşte devrim dediğimiz şeyin özü tam da bu cümlede saklı. İbn Haldun'a kadar tarih neydi? Kralların, savaşların, fetihlerin alt alta yazıldığı bir listeydi adeta. Ama o dedi ki, hayır, toplum rastgele olayların bir yığını değil, tıpkı fizik dünyası gibi onun da keşfedilmeyi bekleyen kendi yasaları, kendi kuralları var. Ve bu noktadan sonra asıl önemli soru ne oldu değil, neden böyle oldu sorusuna dönüştü.
Peki, güzel. Toplumun yasaları var dedik. Peki bu yasaların en temeli ne? Yani tarihin motoru ne? İbn Haldun'un buna verdiği cevap tek ve net bir kelime: asabiyet. Belki de en meşhur kavramı. Gelin şimdi toplumun bu sosyal tutkalı olan asabiyetin ne olduğuna ve medeniyetleri nasıl bir hamur gibi yoğurduğuna daha yakından bakalım.
Asabiyet. Nedir bu asabiyet? En basit tanımıyla bir grubu bir arada tutan o görünmez ama inanılmaz güçlü sosyal tutkal. Yani bir grup içindeki o biz ruhu. Ortak bir amaç için kenetlenme, birbirine sadakatle bağlanma ve zorluklar karşısında tek bir vücut gibi hareket etme gücü. İbn Haldun için bu o kadar temel bir şey ki, ona göre güçlü bir asabiyete sahip olmayan hiçbir grubun ne bir devlet kurma ne de kurduğu devleti ayakta tutma şansı vardır. Nokta.
Ve bu asabiyet İbn Haldun'a göre tarihin döngüsünü de açıklıyor. Bakın nasıl işliyor. Her şey genellikle çöl gibi zorlu şartlarda yaşayan, çelik gibi bir asabiyete sahip bir grupla başlıyor. Bu grup birleşiyor ve şehirdeki yozlaşmış, rehavete kapılmış yönetimi devriliyor. Bu birinci aşama, yükseliş. Sonra ne oluyor? Bu yeni grup şehre yerleşiyor, devleti kuruyor, lüks ve refah içinde yaşamaya başlıyor. Bu da zirve noktası. Ama sonra, işte o konfor ve lüks birkaç nesil içinde o çelik gibi asabiyeti yavaş yavaş eritmeye başlıyor. Dayanışma zayıflıyor, biz ruhu kayboluyor ve son aşama düşüş. Artık gücünü kaybetmiş bu hanedan tıpkı kendileri gibi dışarıdan gelen aç ve güçlü asabiyete sahip yeni bir gruba yem oluyor ve döngü yeniden başlıyor. İbn Haldun'a göre tarih işte bu kaçınılmaz döngünün tekrarından ibaretti.
Peki, güzel. 14. yüzyılda yaşamış bir düşünür, bir teori ortaya atmış. İyi de bu bizim için bugün ne ifade ediyor? Yani onun bize bıraktığı miras sadece eski tarih kitaplarını anlamak için bir araç mı? Yoksa günümüz dünyasını, hatta kendi toplumumuzu anlamak için de bize bir anahtar sunuyor mu?
İbn Haldun'un neden bu kadar önemli olduğunu birkaç maddede özetleyelim. Bir kere modern sosyoloji, siyaset bilimi ve ekonominin babası sayılıyor, o kadar net. Toplumu oluşturan nüfus, ekonomi, kültür, güç gibi temel unsurları bilimsel olarak inceleyen ilk kişi o. Tarihe neden-sonuç ilişkisi arayan eleştirel bir yöntem getirdi ve yazdığı Mukaddime tam 500 yıl boyunca aşılamayan bir zirve olarak kaldı. En önemlisi de ne biliyor musunuz? O asabiyet teorisi, yani toplumsal dayanışma ve gücün döngüsü üzerine söyledikleri, bugünün devletlerini, şirketlerini, hatta sivil toplum örgütlerini analiz etmek için hala inanılmaz derecede geçerli.
İşte bu söz, onun dehasını tek cümlede özetliyor. O, Aristo'dan ya da başka birinden bir şeyler alıp üzerine ekleyen biri değildi. Tamamen kendine ait, bizzat kendi gözlemlerinden ve aklından süzerek yepyeni bir bilim inşa etti. O bir taklitçi değil, sıfırdan bir alan yaratan gerçek bir kurucuydu. Ve sonunda İbn Haldun'un 600 yıl öncesinden bize uzattığı o can alıcı soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Eğer asabiyet gerçekten de bir toplumun yükselişinin ve düşüşünün anahtarıysa, bizim bugünkü toplumlarımızı bir arada tutan o sosyal tutkal ne durumda? Asabiyetimiz, yani o biz ruhumuz zayıflıyor mu yoksa güçleniyor mu? Belki de İbn Haldun'un 600 yıl önce yaktığı o meşale en çok da bugün kendi yolumuzu bulmamız için gereklidir.